Teknofest ikinci yılında dünyanın en büyük uzay havacılık ve teknoloji festivali olmayı başardı. Biz üçüncü yılında bu festivali Anadolu'ya yaymak istedik. O heyecanı Anadolu'daki insanlarımız da yaşatsın istedik. Büyük bir talep vardı. Dolayısıyla ilk kez Gaziantep'te Teknofest'i düzenliyoruz. Pandemi sebebiyle maalesef özellikle vatandaşlarımızın ziyaret etmesi gereken kısımları bu sene gerçekleştiremiyoruz. Havacılık şovlarıdır, yerli ve milli ürünlerin sergilenmesidir ama yarışmalarımız ki festivalimizin en önemli ayaklarından son sürat devam ediyor. Burada 21 farklı kategoride gençlerimiz büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla 21 farklı alanda kendi geliştirdikleri teknolojilerle yarışıyorlar. Bunlar gelecekte Türkiye'nin, hatta dünyanın ihtiyaç duyacağı teknolojiler. Biz burada gençlerimizi bu alanlara yönlendirerek, onların ilgisini arttırarak Türkiye'de önemli işlere imza atacak geleceğin mühendislerini, geleceğin bilim insanlarını yetiştireceğimize inanıyoruz. Coşkudan, ilgi alakadan da gayet memnunuz. Tabii ki biz Teknofest'te şu heyecanı oluşturabildik. Vatandaşlarımız Türkiye'nin gücünü ve kabiliyetlerini Teknofest'te gördüler. Kendi ürettiğimiz savaş uçaklarını, kendi ürettiğimiz insansız hava araçlarını, kara araçlarını, kendi ürettiğimiz yüksek teknolojili ürünleri gördüler ve şunu demeye başladılar. Evet ya, biz Türkiye'yiz ve bunu başarabiliriz. Ve bu ilgi tabii ki toplumun her kademesine yayıldığı gibi gençlerimiz arasında da büyük bir heyecan uyandırıyor. Her sene biz bu ilgiyi arttırdığımızda çocuklarımızın, gençlerimizin katılımı da fazlalaşıyor. Bu sene 100 bin gencimiz bu yarışmalarda mücadele etmek için başvuru yaptı.
Rekor bir başvuru değil mi?
Tabii ki 100 bin yani çok büyük bir rakam. Nüfusu 100 bin olmayan şehirler var. Dolayısıyla buradaki bu ilgi ve alaka inşallah katlanarak bundan sonra devam edecek. Biz sadece söylemiyoruz. Bunu yurt dışındaki uluslararası yayınlar, yabancı ülkelerin devlet adamları da teyit ediyor. Evet, biz kendi geliştirdiğimiz savunma sanayi ürünleriyle sahada çok farklı konseptleri devreye alıyoruz da öncü teknolojiler bunu yabancı ülkelerde teyit ediyor.